En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım. Kestik.
Çocukluğundan beri Demet Hanım'ın şoförüsün.
Çocukluğumdan ehliyetim yokken daha koymuşlar. Direksiyon arasından mı bakın?
Direksiyon arasından seni hayal ettim de.
Ben de sizi dördüncü viteste hayal ettim.
Maksimum ses mega maksimum. Herkese bellidir bizdeki aksiyon.
Aldım az önceki mesajı. Salla şapkanı. Anladın mı?
Siz bunun altındakini anladınız mı? Kapıyı açıyorum işte.
E niye zıplıyorsun o zaman?
Eşik var.
Söylesene seyirciye eşik var zıplıyorum diye.
Eşek de var ama her hepsini seyirciye söylemek zorunda değilim ben. Sığarız ya, bir şekilde sığdırırız yani.
Salona odun sokabilir miyiz diyorlar ama.
Yönetmen var deseniz orada.
Bu önemli bir şeydir sahnede. Bir tane mal ortada durur ama arkayı seyirci hiç görmez.
Çok önemli.
Hep o mala bakar.
Şu an bakıyorum siz tam ortada oturuyorsunuz. O yüzden...
Evet müzisyen. Seyirci geldi bir salağı görmeye müziği çal.
Oo, yönetmen geliyor. Tarihte ilk.
Arkadaşlar.
Evet.
Sinema tarihi senin gibi bir aptal görmemiştir arkadaşım.
Ama ne yönetmenler gördü.
Bir insan 112'de oturuyorsa, önünde masa varsa yanında ne vardır?
Bu yanında 113 vardı, burada 111 vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli oldu.
Anlıyorum.
Ne güzel.
Aranızda pislik seyirciler de var, onlar da anlıyorlar. Diyorum ki çünkü seni salak olduğun için seviyorlar.
O zaman size taparlardı bir gelseniz.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri.
Bence parlak bir dönemmiş, hoşuma gitti.
Tamam, seni bu dönemin mucidi yapalım. Tekerleği sen bul.
Tamam, gelin hocam.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama.
Giderken Ezgi birden bir şey etkilemiştir.
Oo!
Ya yapmayın şunu.
Ben 80'lerin insanı değilim.
Ezgi yapma şunu ne olur, hanımefendi ol azıcık ya.
Bütün hanımların rüyası.
Ev kızı diye aldık, ne çıktı? Arkadaşım sen kalk.
Evi şaşırdınız.